Başından beri projeye ulaşma çalışmasında yalnız olmak istedin. Şimdi karşımıza geçip yardım istiyorsun.
Çünkü elimizdeki koz artık yok.
Kendi başına hareket etmeseydin bunlar olmazdı.
Theodor, bu tartışmaları sonraya bırakabilir miyiz? Altay'ı bulabilmek için tüm birimlerimizle birlikte çalışmamız şart.
Teşkilat 161. bölümde olası gelişmeler şu şekilde. Altay artık sıradan bir tehdit değil. Rus istihbaratı tarafından kaçırılması, dizideki güç dengelerini tamamen alt üst ediyor. Onu kaçıran ekip, basit bir saha timi değil, GRU'ya bağlı özel bir hücre. Altay buz gibi, karanlık bir sorgu odasına götürülüyor. Rusların amacı bilgi almak değil, Altay'ı büyük bir pazarlık kozuna dönüştürmek. Ve en sert darbeyi ise psikolojik olarak vurmak istiyorlar, özellikle annesi üzerinden. Altay'ın ortadan kaybolmasıyla teşkilat adeta alarma geçiyor. Ömer acil kriz masasını topluyor. Kayıp analiz ekibi devreye giriyor ve Altay'ın sinyalinin kesildiği noktadan itibaren tüm hat takip edilmeye başlanıyor. Ekip, Rusların kullandığı gizli bir hattı tespit ediyor ve operasyon tamamen Altay'ı bulmaya kilitleniyor. Bu bölümde Hilal çok daha merkezde olacak. Altay'ın kaçırıldığı alanda kritik bir detay fark ediyor ve bu detay tüm ekibi doğru noktaya götürüyor. Hilal sahaya iniyor, çatışma ihtimali yüksek. 161'de Hilal'in ekran süresi çok daha fazla olacak. Rus hücresi ise Altay'ı Türkiye'de tutmak istemiyor. Bölüm ortasında büyük ihtimalle Altay başka bir araca, hatta bir uçağa aktarılacak. Bu transfer sırasında Altay kaçmaya çalışacak ama tamamen başaramayacak. Yine de geride bir ipucu bırakacak. Bu ipucu Korkut veya Hilal tarafından bulunacak. Bu sırada Korkut ve Pehlivan da Rus izini sürüyor. Rusların saklandığı hücreye baskın düzenliyorlar ve burada Altay'ın götürüldüğü yerle ilgili çok kritik bir cihaz veya belge buluyorlar. Pehlivan'ın bir adamı sıkıştırdığı, konuşturmaya çalıştığı sert bir sahne görmemiz çok muhtemel. Bu bilgi, ekibe Altay hayatta ve burada tutuluyor, dedirtecek. Arka planda ise Serena ve Rutkay bağlantısı giderek güçleniyor. Altay'ın kaçırılması sadece Rus operasyonu değil. Serena'nın Rus kanadıyla ilişkisi olabilir. Rutkay da bu plana dahildir. Ancak ikisi de birbirine güvenmiyor, sadece çıkar ortaklığı var. Bu bağ sezonun ana düğümünü oluşturacak. Ve gelelim bölüm finaline. En güçlü ihtimalle Altay gözleri bağlı şekilde başka bir tesise götürülüyor. Göz bağını kaldırdığında karşısında hiç beklemediği biriyle karşılaşıyor. Bu kişi annesi olduğu söylenen kadın olabilir ya da Rusların Türk düşmanı olan gizli bir lideri. Ekran kararıyor, seyirci şoka giriyor. Bir diğer yüksek ihtimal ise teşkilatın Altay'ın yerini bulması. Ancak saniyelerle kaçırmaları. Kapı açıldığında oda boş.
Altay yine kayıp ve final yine siyaha düşüyor. Üçüncü ihtimal ise Altay'ın kaçışı. Yaralı halde ormanın içinde kaybolmuş bir şekilde bölümün kapanması. Yeni bölüm fragmanı yayınlanır yayınlanmaz ilk analizi yine biz yapacağız. Bildirimleri açarsanız hiçbir içeriği kaçırmazsınız. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.